Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Sürücü Ailesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Evi topladım, mutfağı da toparladım. Bugün günlerden sütlaç arkadaşlar, sütlaç yapacağım. Kettle'da suyumu ısıttım. Kırık pirinciyle yapacağım. Pirincimi de yıkadım. Şöyle bir tencereme alayım. Sonra yapmaya başlayalım. Sütümü de ılıtıyorum arkadaşlar birazcık. Sıcak pirince soğuk sütü katınca biraz şaşırma oluyor yani, o olmasın diye sütümüzü ısıtıyorum bir yandan. Şöyle pirincimi dökeyim önce. Şurada kaynamaya geldi. Bayağı bir haftaya geçkindir ne yapmıyordum arkadaşlar sütlaç. Bugün bir yapayım dedim. Çocuklar da özledi. Benim çocuklar seviyor zaten sütlacı. Her Yasin her ne olsa da sevmiyor şeyi. Sütlacı sevmiyor. O yüzden bugün bir sütlaç yapayım dedim. Eymen'le Yasin Dilan seviyor zaten. Yine Yasin'e gidiyor aklım sürekli. Eymen'le Dilan sürekli yediği için küçük tabaklara koyuyor. Onu da hemen yiyiveriyorlar. Anne bir daha, anne bir daha derken 2 günde bitiyor sütlaç. Pirincimiz birazcık suyla haşlansın. Sonra şekerini, sütünü, nişastasını atalım hep beraber. Sütlacımız hazır olsun. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Kanalımızın ismi değiştiği için her video başlangıcında kanalımın ismini söyleyeyim ki değiştirdiğim anlaşılsın yani. Önceden kanalımın ismi Nurdan'ın Günlüğü'ydü. Şimdi bu saatten sonra da Sürücü Ailesi olarak değiştirdim. Çoluk çocuk sonra ben falan hepimiz çıktığı için böyle olmasına karar verdim. İnşallah hayırlısıyla böyle olacak. Pirincimiz haşlansın. Ondan sonra da yapmaya devam edelim. Böyle pirincim haşlanıyor arkadaşlar. Kaynamaya başladı iyice. Bu biraz daha haşlansın, sonra sütünü dökeceğim. Sütünü de şöyle ısıttım, ılıttım yani. Şurada da geçenki tohumunu aldığım biberlerim var. Bunlar kurusun. Küçük bir poşete koyayım ya da beze sarayım. Kaldırayım. Bunu ekmeyi düşünüyorum. Bakalım. Salçalık biberler kocaman kocamanıydı. Ben de tohumu hoşuma gitti. Biberin cinsi hoşuma gitti yani. Alayım da dedim seneye ekerim, Rabbim izin verirse. Ekeceğim. Salçamızı falan bundan yaparım. Bu sene de böyle tahmin ediyordum. Salça, domatesi bol bol ektim. Sonra salçalık biberi ektim bir cızı. Şöyle dışarıyı da göstereyim, bir yandan sohbet edelim. Her şeyden fazla fazla ektim. Olursa dedim salçamızı ne yaparız? O da ne domates oldu, biberimiz az oldu zaten. Yapamadım.
Şöyle arkadaşlar, bugün hava çok güzel. Çocuklar biraz sonra gelir okuldan. Onlar da mantı mı yapsam, dünkü Soner'in aldığı mantıdan. Ondan mı yapsam diyorum. Yahni vardı birazcık pilavla, birazcık yahni var. Onu mu yeseler diyorum. Akşam abimgilden geldikten sonra yine istediler zaten. Yahni ısıttım birazcık. Öyle atıştılar, yattıydık. Gelsinler bakalım, isterlerse mantı yapayım. Kayseri mantısı. Yahniyi yiriktirlerse de yahniyi ısıtırım. Öyle yeriz. Tavuklara sabah yem verdim. Biraz önce de gittim su verdim. Öyle dolanıyorlar bahçede. Aman şeyde, kümeste. Üstünde naylon vardı ya arkadaşlar. Bir de yağmur yağdıydı. Naylon aşağı etmiş, çökmüş iyice. Açtım üstünü, şimdi güneşleniyor tavuklar. Şöyle pirincim haşlandı arkadaşlar. Sütümüzü dökeyim. Bayağı çok pirinç dökmüşsün. Buna biraz daha süt dökeceğim. Bu süt az gelir. Hı, bu bir kaynasın. Altı tutmasın, dibi tutmasın diye küçük ocağı altıydı. Bunu tekrardan büyük tarafına alayım. Şuradan da bir tahta kaşık alayım. Ay. Sütlacı siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de benimle aynı mı yapıyorsunuz? Yoksa farklı değişik tariflerle mi yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum, sevinirim. Hem de yorumlarımız artar, hem de ben bilgilenmiş olurum. Şöyle biraz daha süt dökeyim. Gene eleştiri gelecek. Hazır sütünün yapıyorsun diye ama maalesef evde koy sütümüz yok. Birazcık kaynamaya başlasın. Sonra şekerini atayım. Nişastasını atacağım. Sonra da vanilinini atacağım. Şöyle sütümüz kaynamaya başladı arkadaşlar. Ben nişastasıyla şekerini atayım şimdi. Şöyle şekerini atayım bir bardak. Bu bir erisin. Sonra bakayım tadı olmazsa yarım bardak daha atarım. Çok tatlı oldu mu insanı bayıyor sütlaç. Şöyle hafif kıt olacak tadı. Şunu şöyle alayım kenara. Soğuk sütüne nişastayı da karıştırayım. İçine dökeyim. Şeker atınca kaynamayı da bıraktı sütlaç. Bir. Herhalde yeter. Yeter mi ki süt nişasta?
Şöyle. Sıcak sütüyle yapınca zaten topak topak oluyor. Topaklanıyor. O yüzden soğuk sütüyle karıştırın. Sonra sütlacınıza dökün. Eğer nişasta katıyorsanız sütlacınıza. Şöyle. Şuradan bir tane de şekerli vanilya alalım. Nişastayı koyunca hemen koyuldu sütlaç. Bakın. Sütlacımız pişti arkadaşlar. Hazır, bunu tabaklara bölüyüm. Burası niye dağılmış? Şu şekerini önce kaldırayım da. Şöyle bunların adı neydi? Adını da unuttum. Bak hele. Çanak, küçük çanak mı diyorlar, ne diyorlar da adını da unuttum evdeki tabağın. Şunları makineye atacağım. Bir tane şeker yeterli oldu arkadaşlar. Bir bardak şeker döktüm. Başka dökmedim. Ha, güveç güveç yeni geldi aklıma. Şunları da şuraya alayım. Bir de dünkü videomu arkadaşlar, arkadaşımızın birisi ne diyor? Ayşe, ismi Ayşe neydi? Değişik bir soyadı vardı. Ben de zaten cevabını verdim onun. Belediye diyor herhalde darpaçalılar darpaça pantolon dağıtıyor diyor. Sizin eşleriniz de diyor sürekli öyle giyiyor diyor. Onun yorumu da o videoyla o yorumun ne alakası var ben de onu da anlamış değilim. Sonra orada dar pantolon mu giydi, ne yaptı? Eşortmanına mı dedi ki Soner'in? Dar paça eşortman giydiydi dün şeyde. Aşağıda çay içerken. Ona mı dedi, ne dedi anlayamadım. Herhalde Aksaray Belediyesi diyor, dar paça pantolon dağıtıyor diyor. Sizin eşiniz de ondan mı giymişti de öyle bir şeyler demiş ya. Bir de güldüm yorum okuyunca da. Nereden ne yazacaklarını şaşırıyorlar arkadaşlar. Bu kadını nasıl vuralım, nasıl bir şey diyeyim de moralini bozayım diye. Nereden ne diyeceklerini şaşırdılar iyice. Yok pantolona taktılar, yok kazağa taktılar, yok başörtüsüne taktılar. Millet ne diyeceğini şaşırdı iyice.
Ocağı kapattım. Daha kaynıyor anam sütlaç. Şuraya alayım da pişmesin. Biraz sütünden, biraz pirincinden akıttık. Az sonra Dilan gelir. Anne sütlaç mı pişirdin? Burada olsaydı şimdi sıcak sıcak yerdi bunları. Acayip şekilde bir sütlaç sevgisi var Dilan'da. Yasin'de de bir o kadar sütlaç sevmeme şeyi var. Takıntısı var. Şöyle biraz geriye çekeyim de. Tabak yetmeyecek bunlara. Sütlaç bayağı çok oldu. O yüzden iki tabak daha aldım. Bunlar hemen bitiyor. Akşam dizine izlerken, filmine izlerken elime alıyorum. Koltuğa oturuyorum. Bir iyi oluyor yemesi.
6, 11, 12, 13 tane sütlacımız oldu. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapmak isteyenler de yapabilirler. Eymen okuldan geldi arkadaşlar. Mantı istedi. Az önce de söylediğim gibi. Tam mantıyı döküyordum. Video çekeceğim aklıma geldi. Duruttum. Şimdi de yeniden videoma başladım. Kayseri mantısını haşladım arkadaşlar. Bir de süzdüm. Yoğurdunu yaptım. Birazcık tuz attım. Biz makarnanın yoğurdunu altına koyarak mantının yoğurdunu da üstünden dökerek. Öyle çok güzel oluyor. Şöyle yağımız erisin, yansın burada. Ben de şöyle şuracık açsam mı ki? Birazcık su dökeyim şuna da, çok koyu olmuş. Hı. Dilan aşağıdan geldi, sütlacı gördüydü. Aa anne sütlaç mı yaptın? Hemen bir tabak ver de yiyeyim diyor. Bir tabak yedi, yemeği de öyle ye kızım dedim. Beni dinlemedi. Annem annem diyor, bir de yiyeyim diyor. Mantıyı gördü bu sefer de, aa diyor bu da mantı diyor. <laughs> Dilan'ın tepkileri o kadar çok hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Yani yetiş kişi büyümüş de küçülmüş gibi oluyor bazen. Bu arada bulaşık makinemizi çalıştırdım arkadaşlar. Bulaşık makinemiz çalışıyor. Şöyle pul biberini atayım. Çocuklar fazla pul biberi sevmediğinden az koydum. Şöyle birazcık da nane. Naneyi bu mantının üstüne acayip yakıştırıyorum. Zeynep yengemgilde bir defa yediydik. Acayip hoşuma gitti. Ondan sonra ben de hep böyle yapıyorum artık. Mis gibi mantı. Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Tekrardan merhabalar değerli takipçilerim. Biz mantımızı yedik. Şöyle sobayı yaktım. Üstüne dolapta yarım karnabaharım vardı. Onu koydum. Belki akşam patatesinin havucuna fırına sürerim diye. Şöyle 5 dakika kadar haşladım arkadaşlar. Bunu götüreyim süzeyim. Çok fazla pişmesin. Çok fazla pişerse de yarın yumurtayla, ununla, sütüyle kızartırım.
Ne, o ne?
Üzerine sarımsaklı yoğurduna yeriz.
Patates mi?
Patates değil anneciğim, karnabahar.
Soğan gibi görünüyor.
Soğan gibi mi görünüyor? Nereden görüyorsun soğan gibi?
Güzeldi.
Tekrardan merhabalar değerli takipçilerim. Ben şurada dolaplarımı siliyorum arkadaşlar. Şu şeylerine, spreylerine. Çocuklar da benim yanımda böyle top oynuyor. Aman top demişsin. <laughs> Bir tane şişenin içinde su var.
Şöyle şöyle düz durdurma.
Onu dikine durdurmaya çalışıyorlar. Ben de videolarını çekeyim dedim.
Anne ya şöyle hani şey ben düz durdurdum ya.
He.
Dilan gıdıklıyorum direkt tamam.
Tamam dur şu çırpı da alayım orada.
Ama şey direkt şöyle şöyle olmak
Dilan elini çek kızım. Yine maden arama işine gelmişsin.
Öyle olmak yok tamam.
Niye?
İşte.
Söyle.
İşte o oyun öyle.
Aha.
Bir daha yapıyorum.
Aha.
Gel.
Şimdi sıra Dilan'da. Baba. Dizine çarptı ama dizine.
Bir daha yapalım.
Aha.
Şöyle benim dizime çarptı. Getir.
Sıra bende.
Yeter.
Kaçmak yok ama getireceksin ayağını.
Yok.
Ben.
Kazanan bir tane daha şey yapıyor tamam. Şimdi ben bir daha.
Yıkıldı dur yıkıldı.
O zaman
Sen yapabiliyorsun abi o yapamıyor ona hak tanıyıcı. Ayakta mı atacaksın? Kız öyle olmaz.
Yapamam.
Ayakta olmaz hemen bir de bir tane atsın oğlum. Oturdu yerine.
Ben yaptım.
Hadi Dilan. Sıra sende Dilan al kızım. Düzgün at. Aman o da yıkıldı.
Şöyle yapacağım bak. Bir tane vuracağım, bir tane daha vuracağım.
Olmayacak. <laughs> Ya Dilan bidonun kafasını kıracaktı.
Bir de çok yükseltmeyeceğim.
Az kalsın oluyordu Dilan.
Bak böyle. Bir daha.
Ya, anne ben hiç yapmadım.
Ama
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Yavaş yavaş şöyle atma direkt. Son.
Kızım kendi üstüne atıyorsun sen. Şey atacaksın. Halının üstünde atacaksın.
Şöyle değil bak. Şöyle değil.
<laughs> Orada da dik durdu.
Şöyle değil bak. Bak. Şöyle değil. Ha?
Kız bak kendini parçalıyor biri de.
Öyle yaparsan olmaz. Aha.
Hadi son bir daha yap Dilan. Ondan sonra kapatalım videomuzu.
Yok. Anne yok. Kapatma. Kapatma. Siz kapatma.
Olur akşama kadar sizin patlarla oynadığınızı çekeyim.
Zaten akşam. Gıdıklama olmasın.
Ay ben kafama Kendimden olsun.
Tamam. Gel. Gel.
Abu. Yavaş oğlum, kafasındaki hücreleri öldürdüm çocuğu.
Gel.
Yavaş.
Gel.
Düzgün Atilla. Ha?
Gel.
Yavaş.
Gel diyecektim. Yavaş. Ben seninkini illa roket gibi mi vurayım ha? Durdu. Vur. Vur. Yavaş. Yavaş. Bir daha yapayım. Gel.
Ama. Ama.
Suya duyuyordu. Vallahi mi?
Bir tane şöyle düz durdur attım ya. Şöyle düz durduran bir tane daha yapıyor. Gel durdurdum ya.
Hayırlı sabahlarınız olsun sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar. Çarşamba gününden herkese merhabalar. Akşam patates haşladıydım canlı yayın yaparken. Rendeledim. Salçasına kavurdum. Sonra da patatesini kavuruyorum. Kahvaltıya patates kavurması var arkadaşlar. Dolaptan poğaça çıkardım. Peynir, zeytin. Öyle atıştıracağız. Siz kahvaltıyı neler yaptınız? Yasin, Eymen pek seviyorlar. Böyle patatesi kavurdun mu? Ben de çatalla yemeyi seviyorum patatesi. <clears throat> Sobayı yaktım. Çayı da sobanın üzerine koydum. Çayımız da orada kaynıyor.
Tuz atmadım. Birazcık tuz atayım. <clears throat> Akşam yatmadan önce patates koydum. Biraz yahni vardı. Onu da ısıttım. Çocuklar bir yediler yine. Eymen'le Dilan güle oynaya yediler onu da. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Siniyi toparladım. Çocuklar okula gitti. Soner de geldi çocuklar gidecek zaman. O da yaptı kahvaltısını. İlk zaman benim canım istemedi. Sonra gelince beraber yaptık Soner'den kahvaltıyı. Topladım. Soner şimdi çarşıya gitti. Terziye elbisesini verdiydi geçen. Fermuarı bozulmuş herhalde. Petrolde en dışına giydiği montu var ya, onun fermuarı bozulmuş. Onu yaptıracak. Bir de kalıba iki tane ayakkabı verdiydi. Ayakkabılar ayağını sıkıyormuş. O yüzden kalıba verdi. Onları alacak. Sonra bir arkadaşlarının yanına uğrayacakmış. Çarşıda yani birkaç tane işi var. Onları halledip gelecek. Ben de bir oturduğumuz odayı süpürdüm. Dilan bir yandan daha diyor ki oyuncaklar ne görünüyor sağda solda. Burayı süpürdüm. Mutfağı zaten akşam dolapları sildiydim. Dış tarafını sildim. İçine girmedim. Bir ara iyi bir şu mutfağın içini dışını iyi bir sileyim süpüreyim diyorum. Öyle bir geçiriyorum kafamdan bakayım. Ne zaman yapmak nasip olursa o zaman yapacağım inşallah. Dilan ne yapıyor? Mutfağı şöyle üstünden bir süpüreyim. Masasının üstünü masayı sileceğim. Sonra sigara külü dökmüş birazcık. Oraları sileceğim işte. Kahvaltı sinimiz var, onu toplayacağım. Bir de şu kılletleri atıyorum teker teker. Bazen arada bir atarım. Kafamızı koyuyor, kolumuzu koyuyor, batıyor. Ondan sonra kokuyor ne derken bunları atacağım teker teker. Yıkayayım da tertemiz olsunlar. Şöyle yastıkta olsun, yorganda olsun ana şey kokusu oluyor ya, yumuşatıcı kokusu. Acayip hoşuma gidiyor benim. O yüzden arada bir yıkıyorum bunları kirlendikçe. Öyle yani arkadaşlar. Bugün de bir işim yok zaten. Öyle bir üstünden süpüreceğim. Sonra öğlen yemeğe telaşı başlayacak yine. Çocuklar geliyor 3 gibi, 3.30 gibi geliyorlar. Onlara yemek telaşı var. Başka da bir işim yok arkadaşlar. Dün bir takipçim ne diyor? Niye izlenmiyor diye söyle sorduydum şeyde videoda. Nurdancığım diyor, sen video çekerken ben yoruluyorum diyor. Videoyu iş yaparken bitiriyorum diyor. Ben de yoruluyorum ama ne yapayım? Videoyu da öyle boş konuşarak geçirmeyi istemiyorum arkadaşlar. Yaptığım işleri göstereyim diyorum. Boş boş durup da bedavadan para kazanmaktansa arkadaşlar emeğimin karşılığını alayım diyorum. O yüzden işleri yaparken çekmeye çalışıyorum. Sıkıcı oluyorsa da kusura bakmayın arkadaşlar.
Bilmiyorum. Ne bileyim böyle videoyu tercih etmeyi, çekmeyi tercih ediyorum yani arkadaşlar. Daha fazla videomuz uzun olmasın. Süresi geçince izlenmiyor zaten arkadaşlar. Saat 12'ye geldi. Geliyor yani. Bugünlük de videomuz böyle olsun arkadaşlar. Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hype'lerinizi de göndermeyi unutmayın. Birbirimizin yaptığı yorumları da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Onlar bizi keşfete düşürüyor, öne çıkarıyor. Kanalımızı öne çıkarıyor yani. Birbirimizin yaptığı yorumları da beğenirseniz mutlu olurum. Herkese hayırlı günler.